Ancak bunların dışında şimdilik sayacağım durumları yaşıyorsanız mutlaka doktorunuza haber vermek zorundasınız. İster yirmilik diş, ister diğer dişlerinizin çekimi. Her türlü diş çekimi sonrasında uyulması gereken on altın kuralımız var. Öncelikle dişini çektiren veya çektirecek olan herkese şimdiden geçmiş olsun diyorum. Hiç uzatmadan konuya giriyorum. Tüm kuralları dikkatlice dinleyelim. En sonunda da çok kritik ekstra bir uyarı yapacağım. Videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Kural bir, iki saat yeme içme yok. Acı hissi vücudumuzun bir uyarı sistemidir. Ağrısız bir şekilde dişinizi çekebilmek için bölgeyi lokal anesteziyle uyuşturduk. Bu yüzden uyuşukluk geçene kadar, yani sistem yeniden devreye girinceye kadar bir şeyler yiyip içmeye ara verin. Dilinizi, dudağınızı ısırarak kendinize zarar verebilirsiniz. Kural iki, yirmi dakika tampon uygulaması. Diş çekiminden hemen sonra çekim bölgesine denk gelecek şekilde bir tampon ısırmanız gerekiyor. Doktorunuzun verdiği bu tamponu yaklaşık yirmi dakika süreyle ısıralım, bir yandan da normal bir şekilde yutkunmamıza devam edelim. Aman dikkat, bu süre içerisinde tamponu sakın değiştirmeyin. Koyacağınız yeni bir pamuk veya başka bir şey kanamayı yeniden başlatacak, hatta bölgenin mikrop kapmasına bile sebep olacaktır. Kural üç. Tükürmek ve çalkalamak yok. Diş çekimi yarasının iyileşmesinin ilk adımı pıhtı oluşmasıdır. Dişinizi çektirdikten sonra çekim bölgesinin içerisindeki kanama yavaş yavaş pıhtıya dönüşecektir. Bu pıhtı bizim çekim bölgesindeki yarayı iyileştiren esas şeydir. Eğer çekimden sonra tükürmek ve çalkalamak gibi hareketler yapacak olursanız çekim bölgesinde oluşmuş olan pıhtıyı yerinden oynatarak bölgeye zarar vermiş olursunuz. Bunun sonucunda hem yaranızın iyileşmesi gecikir hem de kanamanız artarak devam eder. Şimdi çalkalayamıyorum, tüküremiyorum ama oradan kan geliyor. Ben bunu ne yapacağım diye soracaksınız. En doğrusu hiç düşünmeden bunu yutkunmanız. Normal yutkunmanıza devam ediyorsunuz. Çekim bölgesine çok odaklanmıyorsunuz. Kural dört, on beş yirmi dakika buz uygulaması. Ama dikkat, fazlası zararlı. Öncelikle bu her durumda şart olan bir uygulama değildir. Eğer diş çekiminiz zorlu ve uzun süren bir işlem sonucunda gerçekleştirilmişse ilk etapta oluşacak ödem ve şişliğin azaltılması için on beş yirmi dakikayı geçmeyen bir buz uygulaması faydalı olacaktır. Bunun en güzel ve doğru şekli iki saatlik aralarla on beş yirmi dakikalık sürelerle yapılması olacaktır. Bizzat doktorunuzun önerisini takip etmenizi tavsiye ederim. Kural beş. Sigara ve alkole dikkat. Pazarlıksız bir şekilde çekimi takiben hele ki ilk iki saat kesinlikle sigara içmek yok. Bu işin en doğrusu ve sağlıklısı çekimden sonraki ilk iki gün sigara kesinlikle içilmemelidir. Ama ne yaparsam yapayım maalesef sigara içen hastalarıma ben kendimi dinletemiyorum. Bari ilk iki gün sigara içmemeye çalışın. Sigara dumanı çekim bölgesinin iltihaplanma riskini ciddi şekilde artıracaktır. İkinci bir sorun da sigara çekilirken uygulanan emme kuvveti Ağız içinde çekim bölgesinin iyileşme kaynağı olan pıhtının yerinden oynamasına sebep oluyor. Alkol konusuna gelecek olursak, vücuda alkolün girmesi kan damarlarımızda bir genişlemeye sebep olur. E dolayısıyla damarlar genişleyince de bu da çekim bölgesindeki kanamanın durmadan devam etmesine sebep olacaktır. Ayrıca vücudunuz zaten çekim bölgesini iyileştirmeye çaba harcarken vücuda sağlıksız yiyecekler sokmayarak yararlı besinlerden faydalanmalıyız. Hazır bu arada yemek demişken kural altı, yeme ve içme. Özellikle ilk birkaç gün için soğuk ve yumuşak şeyler tercih etmekte fayda var. Mesela dondurma olur, yoğurt olur, bunlar süper tercihler. Kesinlikle çok sıcak, çok baharatlı ve çok sert yiyeceklerden kaçının. Bir de ek bilgi vereyim. Hatırlarsanız sigara konusunda emme kuvvetinin yapmış olduğu basınç olmamalı demiştik. Hani pıhtıyı falan bozar, yerinden oynatır. Burada da pipet aynı etkiyi yapacaktır. Pipet ve benzeri hiçbir şey kullanılmamalı. Çok tekrar ettim, farkındayım, biliyorum. İyileşme için pıhtının yerinden oynamaması gerekiyor. Kural yedi. Ağız hijyeni ve bakım. Özellikle ilk gün kesinlikle gargara yok. Hatırlarsanız kural üçte de çalkalama yok demiştim. Aynı mantık dolayısıyla ilk gün gargara yapmıyoruz. Fırçalama konusuna gelecek olursak da ilk gün çekim bölgesini es geçelim, ağzımızın diğer taraflarını elimizden geldiğince güzelce fırçalayalım. İlk günü atlattıktan sonra gargaraya başlayabiliriz. Rutinde klasik olarak kullanılan ağız çalkalama sularının herhangi bir ilaç etkisi yoktur. Bu yüzden doktorunuzun size reçete etmiş olduğu gargaranın yerini kesinlikle tutmaz. Buna çok dikkat ediyoruz. Kural sekiz. Uyku pozisyonu ve baş konumu. Uyurken baş konumunu vücuttan birazcık daha yüksekte tutmak kan akışının çok daha dengeli olmasını sağlayacaktır. Baş pozisyonumuz birazcık daha yüksekte olmazsa bölgede şişlik olma ihtimali artacaktır. Burada benim hastalarıma verdiğim en güzel çözüm, tek yastıkla yatıyorsanız iki yastıkla yatın. Böylelikle başınız birazcık daha yukarıda konumlanmış olacaktır. Kural dokuz. İlaç kullanımı. Şayet diş çekiminiz basit ve kolay bir çekim olmuşsa ilaç kullanımı her zaman söz konusu değildir. Ancak diş çekim işleminiz normalden daha uzun süren, daha travmatik, hele hele bir gömülü yirmi yaş dişi çekimi şeklinde olmuşsa o zaman ilaç kullanımına ihtiyaç duyuyoruz. Bu ilaçlar antibiyotik, ağrı kesici ve ağız gargarasıdır. Zaten işlem sonrasında doktorunuz ilaçlar gerekiyorsa bunları size reçete etmiş olacaktır. Şimdi çok ciddi bir uyarıda bulunmak istiyorum. Aspirin gibi kan sulandırıcı etkisi olan ilaçlar kesinlikle kullanılmamalıdır. En doğrusu doktorunuzun size önerdiği ilaçların dışına çıkmayın. Gene çok önemli bir dipnot geçiyorum. Herhangi bir alerjiniz varsa mutlaka bahsetmek zorundasınız. Antibiyotik olarak bizim en çok kullandığımız ilaç penisilin grubudur. Penisilin alerjisi de nüfusumuzda çok sık görülmektedir. Doktorunuz size ilaç yazacakken herhangi bir alerjiniz olup olmadığını mutlaka zaten soracaktır da ama ben gene de bunu size bir hatırlatmış olayım. Son kural. Kural on. Komplikasyonlar, yani beklenilmedik problemler. Tüm insanların birbirinden farklı bir bünyesi ve birbirinden farklı bir anatomisi vardır. Bizim normalde yaptığımız işlemler yüz kişide bir problem çıkartmazken yüz birinci kişinin bünyesi yaptığımız işlemlere farklı bir cevap verebilir. Diş çekimi sonrasında bir miktar ağrı, şişlik, kanama gibi şeyler olabilir. Ancak bunların dışında şimdilik sayacağım durumları yaşıyorsanız mutlaka doktorunuza haber vermek zorundasınız. Asla durmayan kanama, Ağızda iltihap benzeri çok ciddi bir koku, ağzı hiçbir şekilde açamama ya da dayanılmaz derecede ağrı kesici kullanmanıza rağmen geçiremediğiniz çok şiddetli bir ağrı. Bu durumlar söz konusuysa mutlaka doktorunuza haber vermeniz gerekiyor. Videonun en başında ekstra bir uyarıda bulunacağımdan bahsetmiştim. Yara iyileşmesi eşittir pıhtı diye baştan beri defalarca söyledim. İşte biz bu pıhtının oluşmaması durumuna dry socket diyoruz. Bu diş çekiminde yaşadığımız en yaygın komplikasyondur. Eğer dişinizi çektirdiğiniz bölgede bir pıhtı oluşumu göremiyorsanız, bir kuru kemik hissi alıyorsanız ve şiddetli ağrı da duyuyorsanız acilen doktorunuza gitmeniz gerekiyor. Bu olaya müdahale edilmezse bu daha da ilerleyerek alveolit dediğimiz kemik iltihabına yol açar. Bu alveolit dediğimiz kemik iltihabı hem çok zor iyileşen hem de çok ağrılı olan bir senaryodur. Videonun başından beri saydığım kuralların neredeyse hepsi bu tablonun yaşanmaması için. İyi bir ağız sağlığı için vermek istediğim son bir tavsiyem daha var. O da bizim kanalımıza abone olmanız olsun. Aşağıda herkesi merak ettiği soruları sorması için bekliyorum. Hoşça kalın.